Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Nisan ayının son 15 gününde neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hatırlatmamızı da yaptıktan sonra son 2-3 gündür beri Nisan ayının ortasına doğru bazı şeyler konusunda baş ağrınız var. Bu baş ağrıları nazarla alakalı olarak sizi biraz rahatsız edecek. Bu dönem son 2-3 yani Nisan'ın 14-15'i civarı gibi 12'si ile 15'i arasındaki süre zarfında yaptığınız bir işten dolayı direkt göze gelmiş gözüküyorsunuz. Geçmişte bıraktığınız bazı olaylar yine gündeminize gelmek için çabalayacak ama siz oralı olmayacaksınız. Bu da sizin lehinize olacak. Sizin yararınıza olacak bir durum var. Buradan alacağınız bu görmemezlik, duymamazlıktan alacağınız büyük bir kısmetiniz de hanenize girecek. Bir anahtar var ama bu proje anlamında bir şey söyleyeceğim. Yani almak, mülk edinmekle alakalı bir şeyin bazı resmiyete kazanacak ya da sizin projeleriniz arasında olacak belli somut adımlar atacağınız bir durum var. Bu konuda bir sıkıntınız var. O sıkıntıyı atlatmanız için biraz zaman gerekiyor. Hatta bir kişinin de desteği gerekiyor arkadaşlar. Bu desteği de vuracaksınız. Aile içerisinden bir kişi özellikle size bu konuda yardımcı olacak. Gündeminiz bununla ilgili biraz yoğun ve endişeli geçecek. Aslında bu aralar endişeye çok fazla düşmemeniz gerekiyor. Önünüzdeki kapılar açık. Bu da sizin aslında endişe ve korku en çok rüyalarınızda sizi huzursuz etmek üzerine sıkıntılar yaratabilir. O yüzden elinizden geldiğince endişe etmek yerine, korku duymak yerine biraz sakin kalıp olacak olanları hani kadersel bir boyutta düşünebilirsiniz belki bu dönemde. Çünkü geçmişten hesaplaşmanız var. Bu hesaplaşma hani sizin direkt uğraşacağınız bir şey değil. Geçmişte bazı haksızlıklara uğradığınız yerden veya zulüm gördüğünüz bir yerden sizin canınızı sıkan, üzen bir olayın karşıdaki yapan kişiye geri dönüşünü göreceksiniz. Geri dönüşünü görmek de sizi üzecek. İlginçtir. Yani sizin merhametiniz bu dönemde çok fazla. Bu kadar merhametli olmak belki size de zarar veriyor olabilir ki bundan dolayı da çoğu işlerinizin aslında olabileceğiniz yerin çok gerisinde olduğunuzun farkındasınız da. Şimdi ev içerisinde bir ev kurumu var.
Yani sanki kayınvalide gelin aynı ortamda kalacaksınız veya baba oğul aynı evin içerisinde yaşamak durumunda kalabilirsiniz veya başka şekillerde. Yani bu dönem içerisinde zorunlu olarak aynı evin içerisinde geniş bir aile yapısına sahip olacaksınız. Bu durum tabii ki geçici, bu arada onu söyleyelim. Geçici ama bu süreç zarfında küçük tartışmalar biraz fazlasıyla büyüyebilir, yanlış anlaşılmalara mahiyet verebilir. İki kişi arasında çok fazlasıyla kalabilirsiniz. Evet, özellikle evli olan oğlak burçları için diyorum bunu. Çünkü ben pardon dilim sürçtü. Burada paylaşılmayan şey aslında hiçbir şey yok. Hani incir çekirdeğini doldurmayacak olaylarla uğraşacaksınız. Dışarıdan baktığınızda kendinize gülebilirsiniz bile bu konuyla ilgili ama içeriden herkesin duygusal bir baskı içerisinde olduğunun farkına varın. Gökyüzü de bu konuda sizi çok rahat bırakmayacak. Ani sinirlenmeler, ani tepki vermeler, gereksiz ve lüzumsuz incir çekirdeğini doldurmayacak hareketler, davranışlar. Ya sonrasında o bunu niye yaptı veya ben bunu niye yaptım sorusunu çok sorabileceğiniz bir durumla bu aralar zaman sıkıntılı geçebilir. Bu konuda elinizden geldiğince görmedim, duymadım, bilmiyorum mu oynayabilirseniz rahat edebilirsiniz ama çok da oynayabilecek bir durumda değilsiniz. Dışarıdan gelecek iki büyük kısmet. Bunun bir tanesi belli bir yere gidecek olarak bekleniyor ama bir tanesi boşlukta ve sanki elinizde bu konuyla ilgili bir dua gibi, bir proje gibi, bir gerçekleşmesini istediğiniz hayaliniz gibi bir durumda gözüküyor. Yani elinizin aydınlık, ışık saçan bir şekilde durduğu bir kısmet gözüküyor. Bu konuda sosyal proje geliştirebilirsiniz. Çünkü bir tek kendiniz için çalışıyor olarak gözükmüyorsunuz bu konuyla ilgili veya bu kısmetle ilgili. Sosyal derneklerle, sivil toplum kuruluşları ile ilgili ortak bir çalışma veya oraya bir ortak bir gelir sağlayacak bir duruma çok sevineceğiniz bir durum var burada. Başınız değil ama göz ve kulak çevrenizde bir sıkıntı var. Migren ağrısı çekiyor gibi gözüküyorsunuz. Bu migren ağrıları bu dönem sizi zorlayacak. İnsanlara tahammül etmekte biraz zorlanabilirsiniz. Yalnız kalmak isteseniz de çok da yalnız kalabileceğiniz bir ortamda olmayacaksınız. O yüzden bu konuyla ilgili tedaviniz konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdiden hepinize geçmiş olsun.
Tabii bunun arkasından güzel getirileri de var bu süreci atlattıktan sonra. Yeni bir başlangıç yapmak için, yani köklü bir başlangıçtan bahsetmiyorum ama bazı şeyleri yoluna girdireceğiniz bir süreç var. Yolunda gitmeyen hayatınızın hangi noktasıysa, şimdi burada genel bir şekilde söylüyorum. Kiminizin maddi anlamda, kiminizin manevi anlamda, kiminizin toplumsal saygınlık anlamında bazı sorunları yaşarken bu dönem bazı şeyler sizin yararınıza olacak şekilde değişiklik gösterecek. Bu değişikliği sizin yapmanız değil, aslında öyle bir fırsat kapısı açılıyor ki siz parmağınızı kımıldatmadan bazı şeyleri, hakkınız olan şeyleri geçmişte alamadığınız hakkınızı şimdi alıyor olarak gözüküyorsunuz. Evet, Oğlak burçları bu dönem haklarına kavuşurken kendi içinde bir iç hesaplaşma, hani kişilik bölünmesi diyemeyeceğim ama aile içerisinde çok fazla kişinin ses çıkardığını göreceksiniz. Eşiniz olur, kardeşiniz olur, anneniz olur, babanız olur. Herkesin farklı farklı düşünceleriyle ortaklaşa bir paydada bulunamamanın verdiği bir sıkıntı içerisinde kalacaksınız. Hani bir nevi uzlaşma sağlamaya çalışırken en çok kendinizin bölündüğünün farkına varacaksınız. Bu süreçten zararlı çıkmamanız pek mümkün değil. Ama bu süreci görmezlikten nasıl gelebilirsiniz? Oğlak burçları için kolay bir durum değil bu durum ama sanki bir şey olacak. Herkes ya biz sana haksızlık yaptık, haklısın. Bu süreçte seni zorlamamalıydık diyecek en sonunda. Ama bunun için yıpranacağınız konusunda garanti verilebilir bir fincan var. Geçmişte bir konuda adak adadığınız bir şeyin elinize geçmesi var. Yani çok istediğiniz ama bir türlü elde edemediğiniz bir şeyin sizin elinize geçip sizin bu konuda bir adağınızı kesmeniz var arkadaşlar. Fincanın içi bunları söylerken fincanın dışı net bir görüntü verdi. Dışarıdan yurt dışı ile bağlantılı olarak bir haber bekliyorsunuz. O haberiniz gelmek üzere. Yani uzun zamandır beri sürüncemede kalmış bir haber. Bu arada yurt dışına da yolunuz çıktı arkadaşlar ama şimdi bir tane değil 2-3 tane yol var burada. Siz diyeceksiniz ki bu dönemde kimse seyahat edemiyor ki, diğer burçlar için de yorumlarda var bu ama bazen öyle kapılar açılır ki neyin nereden ne zaman geleceği belli olmaz. İşte bu dönem öyle bir dönem. Sizin de öyle bir kapı açılışınız olacak arkadaşlar ki yurt dışı ile bağlantılı ister eğitim, ister iş, ister özel hayatla ilgili bir kapı açılışınız var.
Burada bir yuva kurma isteğiniz var ve yuvayı kurarken de çok kısmetli bir balina şeklinde çıkmış. Balinanın kuyruğunda bir kişi var. Karşı cinsinizle ilgili bir kısmet alışınız ve bununla ilgili bir yuva kuruşunuz gözüküyor. Bu evlilik çok da aşk evliliği olacağı benzemiyor. İkinci bir kısmet de buradan çıktı ama buradaki resmi daireyle ilgili mirassal yolla da gelebilir. Resmi bir kanal aracılığıyla gelecek olan bir kazancınız var. Tazminat gibi bir şey de olabilir bu arkadaşlar. Nazarınız yine bol, buradaki olduğu gibi, fincanda da olduğu gibi. Ama sanki bir kaosun içerisindesiniz. Sis var. Önünüzü göremiyormuş gibi bir durumdasınız ama aslında siz bunları çok öncesinde öngördünüz. Başınıza gelecekleri aşağı yukarı tahmin ediyordunuz. Fakat engel olamayacağınız bazen hayatın bir şeyleri olur ya. İşte bu dönemde iki tane kapı açılacak size. Evet, öngördüğünüz şeylerin içerisinde engel olamadığınız yerler oldu ama bu dönemde iki kişiden destek alarak bu süreci atlatabilmek için güzel fırsatlarınız var. Bunu iyi değerlendirmenizi hem maddi anlamda hem de manevi anlamda fırsatlara çevirebileceğinizi söyleyebilirim bu konuyu. Ki Oğlak burçları bu konuda zekası güzel burçlardan birisidir. 7 rakamı önemli olacak sizin için. Muhtemelen ayın 17'si veya 27'si ile ilgili güzel, temiz, büyük bir kısmet alışınız. Hatta bir şey için imza atmanız var burada arkadaşlar. Bu iş olur, evlilik olur, bir anlaşma olur, bir ihale olur ama her neyse bunun kazancı ileriye dönük sizin için çok güzel kapılar açacak. Bunun arkasından gelecek iki tane de güzel konu var. Birisi bebek olacak ama dediğim gibi Nisan ayının konusu değil bu. Daha sonrası için. Belki bu süreçte bunu görmemizin sebebi tedavi amaçlı başlangıçlar yaptığınız olabilir. Evet, Oğlak Burçları kanalı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Nisan ayının son 15 gününde bakalım daha size neler getirecek. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.